MARLİN SİDA'ya ölümcül güç takviyesi, ÇAKIR füzesi. ASELSAN'la Sefine Tersanesi tarafından geliştirilen MARLİN silahlı insansız deniz aracına, SİDA, Roketsan'ın ÇAKIR Seyir Füzesi entegre edildi. Elektronik harp kabiliyetine sahip ilk silahlı insansız deniz aracı olma özelliği taşıyan MARLİN SİDA, halihazırda Türk Donanması envanterinde yer alıyor. Modüler yapısı sayesinde platformu yeni yeteneklerle donatma çalışmaları da devam ediyor. IDEF 2025 kapsamında sergilenen MARLİN konfigürasyonunda ROKETSAN tarafından geliştirilen ÇAKIR Seyir Füzesi yer aldı. Bu entegrasyonla birlikte Marlin'in ateş gücü artırılmış oldu. ÇAKIR Seyir Füzesi ile menzil ve imha kabiliyeti arttı. ROKETSAN tarafından geliştirilen ÇAKIR Seyir Füzesi, kara, deniz ve hava platformlarından atılabiliyor. Füze, Kale Jet Motorları tarafından geliştirilen yerli ve milli KTJ 1750 turbojet motorla çalışıyor. Görev planlaması sırasında tanımlanan 3 boyutlu dönüş noktalarına göre hareket edebilen ÇAKIR, hedef üzerinde vuruş noktası seçimine ve özgün harp başlığına sahip. Füze, yüksek imha kabiliyeti, gelişmiş ara safha ve terminal güdüm sistemleriyle tüm hava koşullarında hedefe yüksek hassasiyetle angajman sağlayabiliyor. Ağ tabanlı veri bağı sayesinde hedefe ilerlerken kullanıcı komutuna bağlı olarak hedef değiştirme ve görev iptali yapılabiliyor. Otonom yetenekleriyle yeni nesil deniz platformu MARLİN SİDA, 15 metre boyunda alüminyum gövdeye sahip 36 knot hıza ulaşabilen bir insansız deniz platformu olarak geliştirildi. MARLİN, üs ve limanlardan veya amfibi gemilerden görev başlangıcı yapabiliyor. İsmini açık denizlerde yüksek hızla hareket edebilen bir balık türünden alan MARLİN, taşıdığı faydalı yükler ve ileri teknolojisiyle benzerlerinden ayrışıyor. Elektronik harp yeteneğiyle NATO'da ilk MARLİN SİDA, ASELSAN tarafından geliştirilen elektrooptik sistemler, haberleşme ve seyrüsefer sensörleriyle, otonomi ve görev bilgisayarlarıyla donatıldı. En dikkat çekici özelliği ise platform üzerine entegre edilen ASELSAN özgün elektronik harp süiti oldu. Bu sayede MARLİN, dünyada elektronik harp kabiliyetine sahip ilk insansız su üstü aracı olarak öne çıktı. Aynı zamanda Türkiye'yi NATO nezdinde temsil eden ilk insansız deniz aracı olma unvanını da taşıyor. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.